Selamlar güzellerim, selamlar canlarım, selamlar erillerim, selamlar dişillerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalında ben çok iyiyim. Sizlerle olmanın büyük mutluluğu içerisindeyim. Sizler benim için çok özelsiniz. Bunu cani gönülden söylüyorum. İçtenlikle söylüyorum. Sakın bunu bir abartı olarak düşünmeyin. Gerçekten çok güzel dostluklar elde ettiğimi, bu dostlukların izinde çok güzel e, hikayelerle yön verdiğimi düşünüyorum. E, tabii ki de hikayelerinizde kırgınlıklar var, hikayelerinizde üzüntüler var, hikayelerinizde güzellikler de olacak. Bunlara da aşinayım canlarım. E, Duru Görü enerjimde her zaman sizlerle olmanın büyük mutluluğu içerisindeyim. Bunu da sakın unutmayın bir tanelerim. E, sizi çok seviyorum, enerjinizi çok seviyorum, enerjinize aşinayım. E, yorumlarınızı çok beğeniyorum. E, hiç üşenmeden, hiç erinmeden e, o güzel yorumları yazıyorsunuz. O güzel e, cici cici sözleri e, bana sarf ediyorsunuz. Bunun büyük bir keyfi, büyük bir mutluluğu var. Sizi çok çok öpüyorum. Size çok minnettarım canlarım. E, İnşallah güzel bir açılımda tekrar buradayız. E, Rabbim sağlık nasip etsin hepinize. Zor bir zaman diliminden geçiyoruz ama hepimiz güçlü kişilikleriz. Eminim ki bunu da atlatacağız canlarım. Ee, zor bir döneme denk geldik, zor bir çağa denk geldik. Hepimizin sıkıntısı var. Ama bu sıkıntılardan bir nebze kurtulmak, hayatımıza e, bir takım renkler katmak adına da mutlaka güçlü kişiliğimizi ortaya koymamız gerekiyor bir tanelerim. E, tabii ki de bunu size akıl verme haddim olarak düşünmeyin ama e, tabii ki de benim size akıl verme haddim asla söz konusu değil. E, hepimiz zorda ve dardayız. Hepimizin bir takım sıkıntıları var. Rabbim bu yolları da açacaktır diye düşünüyorum mutlaka. Önce sağlık bir tanelerim. Sağlığınız yerinde olduğu süre içerisinde her şey çorap söküğü gibi gelecektir. Her şey rayına mutlaka oturacaktır. Hiçbir gün, hiçbir e, kara gün baki değildir. E, mutlaka her e, kötü günün, her kara günün bir çıkış noktası, bir aydınlığı, bir ferahı vardır. Ee, İnşallah hepinizin gönlü ferah, yolu aydın olsun diliyorum canlarım. Evet, yine bir açılım. E, tabii ki de ne diyoruz? Aşktan bahsediyoruz. Aklımdaki kişinin bana karşı aşkı var mı? Yoksa tam anlamıyla aramızdaki soğuk duvarları örüp gitti mi? Bakacağız. Aşkı var mı? Aklınızdaki kişinin size yönelik aşkı var mı? Sevgisi var mı? Sadakati var mı? Sizinle alakalı neler düşünüyor? Gelecekle alakalı neler düşünüyor? Şu anki güncel durumu nedir? Ruhsal sıkıntıları nedir? Buna bakacağız. Hadi hepiniz e, niyetlerinizi alın canlarım. Rezone olun. Olumluları e, hane içerisine alın, yüreğinize alın. Olumsuzlukları da lütfen ama lütfen evrene geri yollamayı unutmayın.
Hemen seçelim. Aklınızdaki kişi ile alakalı kavuşma var mı? Buna bakalım. Sevgi var mı? Aşk var mı? Kavuşma var mı? Yoksa bitti mi? Başka bir ilişkiye mi odaklanmalıyım? Vaz mı geçmeliyim? Boşuna mı bekliyorum? Boşuna mı kürek çekiyorum? Soru işaretlerinize cevap alacaksınız. altı ve sonuç kartımız yedi. Bakalım canlarım. Tabii ki de Duru Görü enerjimle baktığımı da unutmayın. Yeni canlarım, gelen canlarım belki çok bilmezler ama Duru Görü enerjimin daha yüksek düzeyde olduğunu, Rabbimin bana vermiş olduğu bu güçle e, gönül gözümde bazı çizgileri çok daha net hissettiğimi ama özel açılımlarda e, kişinin kendi e, özelliğine, kişinin kendi enerjisine birebir odaklanarak daha net bulgular elde ettiğimi de unutmayın canlarım. Evet, değnek yedilisi. Aklınızdaki kişinin güçlenme zamanı. Aklınızdaki kişi bir aralar çok fazla psikolojik sıkıntı ve ağır baskılar üzerinde e, nefes alamadığı gibi nefeste aldırmamış. Sizi bir hayli e, göz ardı ederek sizin ardınızda güç olmaktan ziyade sizin ardınızda size sıkıntıları yaşatan bir kişi olarak ön plana çıkmış. Ama e, değnek yedilisi kartı diyor ki aklındaki kişinin güçlenme olasılığı çok yüksek düzeyde. Artık kendi fikirleri ile kendi kararları ile hareket etme e, olgunluğuna erişmiş. Evet, zamanında çok fazla hatalar yapmış, çok fazla seni göz ardı etmiş, gözünde çok fazla yaşlar onun sebebiyeti ile oluşmuş ama artık e, pişmanlıkları ile örtüştüğünü, bu pişmanlıklarında sana karşı yapmış olduğu haksızlıkların e, vicdanen rahatsızlığını çok fazla yaşadığını, buna istinaden de iç dünyasında sana karşı kalbinde ve ruhunda sevgisinin olduğunu daha çok idrak ederek e, adımlarını güçlendirmek için çabalarının olduğunu söyleyebilirim canlarım. Bu eril ve dişiller için geçerli. Aklınızdaki kişi e, çok fazla e, ketum, çok fazla inatçı ve çok fazla olumsuzluklarla beraber sizin dengenizi bozmuş, kendi dengesini bozduğu gibi psikolojik sıkıntılardan arınıp daha güçlü adımlarla geliyor diyebilirim. Çünkü değnek sekizlisi, e, değnek yedilisi kartını takiben zincirleme bir güç edasının aklınızdaki kişinin aklını başına getirebileceğini bize çok net olarak sergiliyor. Ama tabii ki de bu e, çok dört dörtlük bir geliş olur mu bunu bilemem. Bunu yaşayarak, analiz ederek kendiniz karar vereceksiniz. Ama aklına koyduğu e, bir takım çizgiler var. Bu da sizin kriterleriniz, sizin istekleriniz, sizin ona karşı net beklenti içerisinde olduğunuz e, döngüler var. Bunları aklınızdaki kişi kestirebiliyor. Bunları kestirdiği için de size net olarak gelme fikri ile adımları olacak mutlaka. Bu adımların da çok an meselesi olduğunu söyleyebilirim. Neden? Aşıklar.
Aşıklar kartı geldiğine göre bu adımlar çok güçlü olacak. Bu adımlar aşk adına çok güzel kapıları açacak. Gönül gözünüzle gördüğünüz bir takım olumsuzlukları ardınızda bırakarak çok daha net güçlenmeler dahilinde aşkınıza sımsıkı sarılacaksınız. Çünkü bu aşkın yeniden başlangıç sağlamasıyla birlikte evlilik yolu, ciddiyet kararı ve e, karşı tarafın artık daha net düşünceleri ile seni evinin kadını, evinin erkeği yapma isteği iç dünyasını sarmış durumda, bilinçaltını sarmış durumda. Biliyorsunuz ki tarotta aşıklar kartı arkana destekli en özel kartımızdır. Yani bu saatten sonra diğer kartlara bakmaya bile gerek kalmaz aslında. Çünkü sizin kolektif açılımda sizin enerjinize istinaden odaklanan aşıklar kartı aşk adına beklediğiniz kişinin size sevgiyle, şefkat ile, aşk ile, tutku ile, hepsinden önemlisi dürüst yaklaşım ile geleceğini ortaya koyuyor. Yani İşte kendini sosyal medyadan belli edip e, size bir merhaba yazıp ondan sonra kendini geri çekmesi ya da e, sizi cesaretlendirip kendi varlığını hissettirip sonradan geri çekilmesi, inişler, çıkışlar, gelgitler, tutarsızlıklar tamamen diskalifiye olacak ve yeniden size odaklanırken her şeyi göze alarak bilinçli bir şekilde gelecek. Çünkü aşıklar kartı diyor ki aklındaki kişinin canına tak eden sevgisizlik var. E, size karşı odaklanan büyük bir özlemi, büyük bir hasreti var. Baktığı her noktada seni hissettiğini öne süren çizgiler var. Aşıklar kartı artık karşındaki kişinin, aklındaki kişinin yanında olma isteği ve arzusunun olduğunu çok net olarak ortaya koyuyor canlarım. Bu yüzden sakın paniğe kapılmayın, sakın ümitsizliğe kendinizi sürüklemeyin. Çünkü bu aşkın dergahında büyük bir umut, büyük bir ümit var. Bu ümit de sizin geleceğinizin basamakları olacak ve bu basamakları çıkarken E, aklınızdaki kişi, karşınızdaki kişi yanınızda elinizi tutarak, kalbinizi okşayarak, ruhunuzu okşayarak e, kendini affettirmek ve yaşattığı sıkıntıları tolere etmek adına büyük değişimlerle size adım atacak. Aşıklar kartı. Bakın asılan adam. Yani e, aşk yaşanacak, aşk var, sevgi var, karşılıklı olarak beklentiler var ama asılan adam diyor ki e, aklındaki kişinin ilişkiyi askıya alma potansiyeli ile birlikte büyük bir yıkıntı olmuş. Ama aklındaki kişi bu ilişkiyi askıya aldığı gibi bu ilişkiyi yeniden gündeme ta- taşımak için de bir özveri ile yakınlaşması olacak. Bu yakınlaşma her ikinizin ruhunu yeniden birbirinize bağlayacak. İnşallah. Bu bağ çok güzel bir bağ olacak. Bakın e, kılıç kartımız diyor ki kılıç dörtlüsü şu anda e, aklınızdaki kişinin çok iyi bir dengede olmadığını, bu dengesizliğinin tamamen E, aşka mahrum olan çizgilerinde size karşı beklentilerini tam manası ile sağlayamadığı için kendini eksik, kendini mahcup ve kendini size karşı suçlu hissettiğini, bu yüzden de ajitasyon yaşadığını ama bu pişmanlıkları oturduğu yerde yaşamasının da bir anlamı yok. Ee, size mutlaka adım atacak çünkü bakın Kılıç Kralı kartı diyor ki hayır, oturduğu yerde ahkam kesmeyecek, oturduğu yerde ilişkisinin ayağına gelmesini beklemeyecek. Çünkü bu ilişkiyi eliyle iteleyen taraf o. Artık bu ilişkiyi kurtarmak zorunda olan da kendisi. Aklınızdaki kişi, karşınızdaki kişi bilinçli zihni ile temizlenmiş bir takım düşünceleri ile size karşı yapmış olduğu hataları kabullenerek gelecek. Egosuna rağmen, bencil kişiliğine rağmen ve e, hayatında olan bir takım olumsuz çizgilere rağmen size karşı dürüst bir şekilde size karşı istediği noktada gelecek. Yani nasıl istediği noktada gelecek canlarım? Bu ilişkiyi askıya almış, bu ilişkiyi eliyle itelemiş, bu ilişkide hatalar yapan taraf olmuş, bu ilişkide soğuk duvarlar örmüş, e, size açılacak, çalınacak hiçbir kapı bırakmamış ve artık sizin gelmenizi beklemesi saçma sapan bir düşünce olacağını idrak etmiş ve bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle kendi adım atmadan bu ilişkinin düzelmeyeceğini biliyor. Çünkü e, eril ve dişillerin arasında özellikle de dişillerin artık hiçbir şekilde adım atmadığını, ilişkisinde hiç umursamaz tavırlar takıldığını, daha güçlü potansiyelle aklındaki kişiyi beklediğini, ancak erillerin de dişillerin artık gelmeyeceğini net olarak bildiğini gözlemliyorum. Bu enerji çok yoğun olarak var. Yani bunu bilen eriller ilişkisini kurtarmak, ilişkisinde ciddiyet ilişkisine yürümek, ilişkisinde sevdiği kadına sahip çıkmak, sevdiği kadına ait olmak adına duygu ve düşüncelerini artık gündeme taşıyacak. Çünkü bu kadar ego, bu kadar kendini beğenmişlik, bu kadar bencillik bu ilişkiyi tamamen bitirme noktasına ulaştırmış. Ama artık geri dönmek istiyor çünkü yüreğinde alev ateş bir fırtına, ilişkisine yönelik pişmanlıkları, vicdanen rahatsızlığı ve buna istinaden de size dokunamamanın vermiş olduğu ızdırap yüreğini dağlamış durumda. Bu abartı değildir, bu bir hayal, bu bir rüya değildir. Karşılıklı ikili ilişkilerde yaşanan bir takım olumsuzlukların gölgesinde bir takım insanların da varlığı var. Ee, eril ya da dişil bunu mutlaka sizinle paylaşacak. Bunları da sizinle paylaşarak hayata yönelik bakış açısında size yaşatmış olduğu sıkıntıların ana temasını da mutlaka ve mutlaka gündeme taşıyacak, taşımak zorunda. Çünkü bir açıklama yapmak zorunda canlarım. Aziz, Aziz kartı yenilik, yeni oluşumlar, yeni e, adımlar, bu adımların temiz adımlar olabileceğini, ilişkinizle alakalı e, beklentilerinize cevap alırken soru işaretlerinize de mutlaka cevap alabileceğinizi ortaya koyuyor. Yani şöyle söyleyeyim canlarım, şimdi E, dişillerim, erilleri e, tabii ki de çok özledikleri için e, çok fazla ızdırap çekiyorlar, nefes alamıyorlar, e, ilişkilerinin bittiğini düşünüp paniğe kapılıp adaptasyon eksikliği yaşıyorlar. Peki eriller ne yapıyor? Gününü e, gün ederek güllük gülistanlık bir hayat mı yaşıyor? Hayır. Sizsiz olduğu dönemlerde ne, neler yaptığını, e, hangi hareketlerde bulunduğunu, siz yokken hayatına nasıl devam ettiğini, hayatına birini alıp almadığını ve e, sizi hangi noktada düşündüğünü, e, sizi ne kadar özlediğini, sizi severken bile sevmiyormuş gibi rol yapmanın ağırlığını mutlaka ve mutlaka sizinle paylaşacak. Çünkü bir konuşma olacak. Bu konuşmanın da her iki taraf için de güçlü bir konuşma olabileceğini ve bu güçle beraber yeni bir başlangıcın mümkün olabileceğini ben çok net olarak bu enerjide gözlemliyorum. Aşıklar kartı da bunu çok net olarak bize yansıtıyor canlarım. E, tabii ki de yani ilişkilerde zaman zaman sıkıntılar olacak, olmak zorunda. Hayatın tadı tuzu bu şekilde. Belki de ayrılık e, her ikiniz için daha e, mantıksal çizgileri ortaya getirecek. Bakın değnek yedilisi, değnek sekizlisi, aşıklar, değnek değnek güçleniyor. İlişkiniz askıda, sırtını dönen eriller ve dişiller var ama ilişki düzeliyor. E, kılıç dörtlüsü eriller çok büyük sıkıntılar yaşamış ve bu sıkıntıları artık e, geride bırakarak dişillerine sarılıp dişillerinden güç almak istiyor. Çünkü aşka ihtiyacı var. Çünkü sevgiye ihtiyacı var. Çünkü ilgiye ve şefkate ihtiyacı var. Bunlardan mahrum kaldığı süre içerisinde hayatını devam ettirme ya da hayatında mutlu olma olasılığı söz konusu değil. Bunu idrak ettiği için daha net düşüncelerle size odaklanacak mutlaka canlarım. Kılıç kralı, bakın sizin kralınız, kalbinizin kralı, gönlünüzün kralı. Evet, sizi çok üzmüş, sizi çok fazla gözyaşına sürüklemiş, sizinle alakalı umursamaz tavırlar takılmış ama bunlar artık geçmişte kalacak. Çünkü yeni bir oluşum, yeni bir gelecek, yeni bir hayat felsefesi, ideallerinize ulaşmak için verdiğiniz mücadele, beklediğiniz sabır döngüsü sizi büyük bir aşkın gölgesine, büyük bir aşkın ışığına sürükleyecek canlarım. Bunun aksini iddia eden olamaz. Çünkü şu enerjide bunu çok net olarak yansıtan bir takım yollar var, bir takım aydınlık çemberler var. Şu an çember e, sizin açınızdan daralmış gibi, artık ilişkinizde hiçbir umut yok gibi gözükebilir ama aşıklar kartı diyor ki hayır. Böyle düşünürsen aşkını elinin tersiyle itersin. Çünkü bu aşkın gerçek sahibi sensin. Yaşanmış o kadar güzellikler, e, geleceğe yönelik o kadar hayaller, geleceğe yönelik o kadar ciddi konuşmalar varken etten püften sebepler yüzünden, ilişkinizde dış etkenlerin yüzünden bir takım sarsıntılar olsa bile bu sarsıntılar yeniden toparlanacak. Çünkü her iki tarafında ilişki konusunda bakış açısı artık yumuşamaya başlamış. Her iki tarafında özlemi ayyuka çıkmaya başlamış. Her iki tarafında artık e, hayatına düzen, çeki kurma yönünde e, hayatını güzelliklerle sürdürme yönünde aşktane düşünceleri yüreğine bir pırlanta gibi düşmüş adeta. Özellikle de erillerin bu konuda pişmanlıkları ve sevdiği kadına sımsıkı tutunma isteği ve arzuları çok yoğun olarak ön planda. Evlilik yolunda gidecek ilişkinin yolları açık canlarım. Tıkanık yollar ve blokajlar artık yavaş yavaş üzerinizden büyük bir e, güçle kalkacak, merak etmeyin sakın. Ve sakın vazgeçmeyin, sakın da umutsuzluğa kapılmayın. Umut mutlaka vardır. Bunu da sakın unutmayın canlarım. Yani e, olumsuzluklar tabii ki de oldu. Olumsuzluklar tabii ki de olacak. İlişkinizin e, kavuşma esnasından sonra her şeyin dört dörtlük, güllük gülistanlık e, bir zaman dilimine uğrayacağını düşünmeyin. Bu da sizi büyük bir hayal kırıklığına uğratır. Beklentilerinizi yüksek tutarsanız hayal kırıklıkları da baki olur. İlişkilerde her zaman sıkıntı olmak zorunda. E, kim ilişkimde sıkıntı yaşamıyorum, ilişkimde dört dörtlük, evliliğimde dört dörtlük, e, flörtümde dört dörtlük yaşıyorum derse yalan söyler. E, çünkü hiçbir ilişki dört dörtlük değildir. Karşı tarafın eksiklikleri vardır, bizim eksikliklerimiz vardır, anlaşmazlık yollarımız vardır. Bunlar dengede tutulduğu sürece her şey güzel olacak. Ve ayrıca şunu söylemek istiyorum. Aşıklar kartının gölgesinde hayatında hiçbir ilişkisi olmayan, beklentisi olmayan e, canlarım adına da bazı yollar açılacak. Bakın Aşıklar kartında e, büyük tanışmalar, yeni tanışmalar olacak. E, platonik hissedenler e, karşı taraftan bir takım ışıklar alacaklar. Özellikle platoniklerin e, bu konuda e, umutlarının var olduğunu söyleyebilirim. Bu umuda da tüm kapılar size açılacak. Yani yeni ilişkiler var, evlilik yolunda teklifler var, e, evlilik yolunda tanışmalar var. Bu tanışmalarda sizi e, ve hayatınızı renklendirerek umuda yolculuk yapacaksınız mutlaka. İnşallah diyorum, ben de duacıyım ardınızda canlarım. Çok çok teşekkür ediyorum bir tanelerim. Ee, iyi ki varsınız. İyi ki kanalıma destek veriyorsunuz. Yeni abonelikleri bekliyorum. Hepinizin güzel cici yorumlarını da bekliyorum. Hepinize gönül dolusu, kucak dolusu sevgi ve öpücüklerimi gönderiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. İyi ki e, mucizelerimsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın bir tanelerim.